Bak Ali söylemeyeyim dedim ama o üzerindeki sarı kazak var ya, yemin ediyorum çok yakışmış. Yani dişlerini ön plana çıkartmış.
Sen benim dişime mi gülüyorsun lan? Ağza bak, bostan çiti gibi.
Kahvaltı bahane abi. Bunlar eğlenmeye geliyor. Vallahi bak.
Size şarkı açayım lan. İnternet Vines'ın şifresini söyleyin.
İnternet yok, bağlatmadık.
Onu biliyor oğlum. Yan komşunun Vines'ının şifresini diyorum ben.
Hala bulamadık. Tüm kombinasyonları denedik.
Ne? Bulamadınız mı? Ulan sizin yarınız yaşınızdaki adam Kur'an'ın şifresini çözdü. Kanal kanal geziyor. Siz yan komşunun internet Vines'ının şifresini bulamadınız mı?
Ya Allah.
Abi bak otel kahvaltısı gibi her sabah kahvaltı veriyoruz biz bunlara. Yine de yaranamıyoruz. Bir de azar işitiyoruz.
Sezai. O zaman ben senin çırağı dövüyorum. Şimdi bizde büyükler el kalkmaz biliyorsun. E şimdi benim de bu hıncımı bir yerden çıkartmam lazım ya. Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Bu Ali'nin boşanma davası bu ara değil mi?
Haftaya abi.
Ha, asabiyeti ondan demek.
Cinnah. Bunların hiçbir şey yapabileceği yok Turgut abi. Bunlar hiçbir şeyi beceremez. Turgut abi, Google'a tırt yaz. Bunu mu demek istiyorsun kardeş deyip işe yaramaz kelimesini çıkarıyor. Evet tıkla resimlerde aradı. Aha bunun ikisinin resmi çıkıyor yemin ederim. İnternet olsa gösterirdim vallahi.
Sezai abi hoşuna mı gidiyor abi? Yoksa her sabah sizin çırakları dövelim diye mi böyle yapıyorsunuz? Artık yeter ya. Hadi oğlum. Koş bakalım. Koş ya.
Çekiç koy, murç koy, karga burun, pense. Boru anahtarını al, boru anahtarını da al. Ne bulursan koy, neyle karşılaşacağımız belli değil. Koy oğlum, koy, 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 onu da koy, onu da koy.
Hayırdır? Kavga mı var Sezai?
Neredesiniz lan siz? Sizin yerinize işe gidiyorduk az daha. Sabahtan beri 50 kere aradı Hilmi. Restoran batmış, su basmış.
Ne?
Restorantı batmış, su basmış.
Bunların yapabildiği iş ne kadar zor olabilir ki dedi ustam. Biz hala yaparız dedi. Biz dedi dikkat. Beni de işe kattı. Hakkımı teslim etti. Ben siz yapamayacağını vurguladı. Bunun neyini anlamadınız?
Lan oğlum bunları bu kadar dövmeyin lan. Bak bunun kafa ayarı gitti, kasetli goma 464'e döndü bunun kafası. Turgut'un çırağı sabahtan beri et deviyatı yokuyor. Sağa sola selam verip milletin elini sıkıyor. Allah kabul etsin diyor lan. Dövmeyin lan bunları bu kadar.
Ya abi ayak yapıyorlar. Prim vermeyin ya.
Ne primi be, SSK'mı bile yaptırmıyor.
Hey!
Karışma Sezai. 11 haftalığım içeride. Dadaşlar oto tamirhanesinde mi çalışıyorum? Diş sektöründe mi belli değil. O da olacak AKM'nin önünde bekleyeyim 7.30'da alın beni.
Numara yapmıyor galiba lan bu. Demek ki elimin ayarı biraz fazla kaçmış. Neyse ben bunu öperim geçer. O zaman biz gidelim.
Kardeşler sıhhi tesisat 4 at. Ha abim söyle önemli mi? Çıkıyorduk ha. Feyza.
Hı. Ne?
Ne olmuş?
Efendiler, tarihte 164 yıllık yeri olan şu laf ettiğiniz karakuri robotları sayesinde Karapençe VIP isimli kıraathanemiz 24/7 açık bulunmaktadır. Çayın standart kalitede olmasının nedeni de bu arkadaşlardır.
Ben onu bunu bilmem arkadaş.
Hoş geldin.
Ben bana çay servisi yapanın insan olmasını istiyorum Ali. Karagori bir şey lan bu. Ayaklı kettle mı?
Çinliler bu kudubetleri garsonları işinden etmek için icat etmişler ya.
Çinli değil Turgut abi. Karakuri bunun adı. Japon ya. Allah Allah, Çinli ismi gibi mi duruyor?
Bana ırkçılık yapma.
Ben mi ırkçılık yapıyorum? Şunu bir şey söyle.
Biz sırf mahalle kültürünü koruyalım diye cebimizde paramız olduğu halde gidip bakkala veresiye yazdıralım. Eşek kadar adamlar burada her hafta toplanıp sırtımıza şu kutsal formayı geçirip 6'ya 6 halı saha maçı yapalım.
Komşuluk öldü mü deyip arabamızı çizen alt komşumuza ses etmeyelim.
Komşu da arabayı yanlış yere park etmene ses çıkarmasın ki normalde çok ağırdır.
Abi bak burada kavga çıkacak, iyi bir yere gitmiyor.
Evimin camını kırmak suretiyle o sırada çay dolduran karımın korkudan kolunu yakmasına sebep olan mahallenin picilerini... Sorry, sorry, sorry. Mahallemizin güzel çocuklarını, güzide evlatlarını, ki onların hepsi bizim geleceğimiz olur. Onlara hiçbir şey yapmayıp, dövmeyip sadece toplarını bıçakla patlatalım.
Sırf kitabını evde unuttu diye çocuğumu döven öğretmene eti senin kemiği benimdir. Döversin de seversin de diyeyim.
Oo, olmaz. Okuldaki öğretmen mahalle kavramına girmez. Ufacık çocuğa el kalkmaz. Dövseydin ipneyi.
Ama belki sırf mahallemizin salayeti için ben dövdüm o çocuğu. Mahallemiz daha güzel bir yer olsun diye.
Muhtemelen biz bu anlattıklarımızı yaparken çaycıyı kovduğunuz mahalle adabına yakışır mı gibi bir yere bağlayacaklardı ama kısmet olmadı demek ki.
Hiç. Bize ne?
Oğlum gitme. Oğlum gitme. Ay Şahin.
Garsona ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Bu ne diyor lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kim üretiyor lan? Sen kimsin oğlum?
Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya.
Metin abi gideceğiz karakola, alacağız ifadeni. 25 tane şahit var.
Sen kimin oğluydun ya? İbrahim sen misin lan?
Benim abi, yeni başladım.
Hayırlı olsun, kısmet bizeymiş yani.
Ya.
Abiciğim ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız Sezai ya? Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişiz.
Az! Az! Allah! Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyaçımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım, ilaç etkisini gösterdi. İbrahim kendine gel.
Lan o ilacı yuttun mu sen?
Karakola kadar sabret abi.
Karakola kadar Saffet abi, nereye Saffet abi? Bırakın şu çalıların içine yapayım işte.
Arkadan kelepçelemem lazım. Araç dışına çıkartamam.
Arkadan kelepçelersen sen indirirsin, sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak, arkadayken nasıl yapayım?
Biraz sabredeceksin abi.
Abi kusura bakmayın.
Ne oldu lan? Memur bey bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan?
Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa...
Tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarım saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz bana şu yokuşun sonuna bir atın. Lan! Lan! Ben sizi atın derken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm. Gidin siz. Gittiler ya lan. Bin arabaya. Vallahi memur bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bu yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin.
Af!
Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu?
Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir de bir aktarma yaptım yani.
Konuşma hadi, gir içeri.
Vallahi memur bey ben bir şey yapmadım. Aha bu mal yaptı.
Abi şaşırtma bin. Lafın gerisi demiyorum. Bırakacağım şimdi bin.
Bu adam laftan anlamıyor. Yat lan. Yat çabuk yere.
İyi. Hop.
Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana.
Al işte bu da mal değneği.
Memur bey, siz öyle silah çekince ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı.
Ya vurun şu meymeni siz ya. Sıkın şunun bacağına.
Silah lan! Elini başının üstüne koy. Dirsin. Çömel. Sessizce bekle.
İstersen bir de kemeri gevşeteyim. Arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Baba ikisi duyar. Tamam ya. Tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömelmese çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede menisküs var. Irsi biliyor musun? Rahmetli dedem namazları böyle sandalyeye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın. İyi misin abisi? Yüzüğü sakın bırakma.
Ali Özdemir.
Mevcut.
Geç içeri de bir ifadeni alayım.
Gel bir ifadeni alayım diyor. Sanki tavlaya çağırıyor ha. Duyan da içeride birazdan tavla oynayacağız sanır. <laughs> Özür dilerim amirim. Ben paniğimi yatıştırmaya çalışıyordum. Kusura bakmayın. O zaman ben gideyim. Hadi hadi.
Siz de bekleyin. Sıranız gelince içeri geçersiniz.
Lavabo nerede?
Şu tarafta.
Çekil.
Pardon abi.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.